Size çocukların oynadığı bir parkın önünden hitap ediyorum. Öfkeliyim. Üzüntülüyüm ama daha çok öfkeliyim. Çünkü yastayız. Çünkü Türkiye'de İstanbul'un orta yerinde, Gebze İstanbul sayılır, herkesin gözü önünde bir belediye başkanı olduğunu iddia eden kişi katliam emri verdi. Bugünden itibaren bana göre artık o kişi belediye başkanı değildir, hatta insan değildir. Kendisi katliam emrini veren bir faşisttir. Bu çok net. Ve olay nasıl cereyan ediyor? Bir belediye başkanı, onun veteriner hekimleri, yani yemini olan yaşatmak için görev yapan veteriner hekimleri ve işte kolluk kuvvetleri, belediyenin vesaire hep beraber bu cinayetlere, bu katliama ortak oluyorlar. Dostlar, içinizde herhangi biri yurt dışında toplama kamplarını gezdi mi bilmiyorum. Ben Münih'e yakın bir kampı gezdim. Ve insana, insanın neler yapabileceğini, ne kadar acımasız olabileceğini ve ne kadar kolayca gözlerini yumup sanki bir vazife yapıyormuş gibi davrandığını gördüm, tanık oldum. Ve şunu söylemek isterim. O emri veren insan bugün bizim içimizde yaşamaktadır. Yani Narin'i katledenler, 2 yaşında çocuğa tecavüz edenler, cemaatlerde, tarikatlarda, o yurtlarda olan insanlara acımasızca ırzını geçenler, sokakta kadınlara saldıranlar Gebze Belediye Başkanı'nın verdiği emri kolaylıkla verecek kişilerdir. Ya da tam tersi Gebze Belediye Başkanı ve suç ortakları onlarla aynı ruh halindedir, aynı kafadadır. Burada herhangi beylik sözlü cümlelerle falan davranamayız. Açık söylüyorum. Bugün suç duyurusu yapılmış, işte bugün çeşitli gözaltılar var. Bir, hiç kimse orada sadece veteriner hekimlere bu işi yıkmaya çalışmasın. Bu bir siyasi karardır, bir iradedir. İki, yargılanmayacağını biliyorum ama meclistekiler ya da saraydakiler bu vicdani problemi, bu sorunu hayatlarının sonuna kadar yaşayacaklar. Bu insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Yani Sivas'ta neyse bu da odur. Yapılanlar arasında fark yoktur. Çünkü bizim için arkada oynayan insan çocuklarla hayvan çocuklar arasında hiçbir fark yoktur. Dolayısıyla bu saatten sonra Türkiye'nin her yeri bir toplama kampına dönmüştür. Emirleri verenler katillerdir, canilerdir ve bu insanlara insana yaptıkları neyse aynı cezaların verilmesi gerektiğine inanıyorum ve bunu talep ediyorum. Bir başka daha şey söyleyeceğim. Kadıköy'de çok az sayıda hayvan var. Onlar da hep mutsuz. Sanki hayvanlar bunu hissetmiş gibi. Sanki bir gün onların da başına gelecekmiş gibi davranıyorlar. Mahzunlar. Yaklaşamıyorum ben onlara. Çünkü ne hissettiklerini bilmiyorum. Herkesi böyle vicdana falan, Allah'a falan havale etmiyorum. Herkesi bu çocukların, bu katliam yapanlara karşı haklarını savunmakla yükümlüyüz. Ve Gebze bana göre bir toplama kampıdır ve insanlığa karşı işlenmiş suçlardan dolayı o barınakların bir an önce vahşet müzesi yapılması gerekir. Açık söylüyorum, çok net söylüyorum. İnsan hayvandan daha değerli ya da daha kutsal değildir.
Bu emri verenler yarın Hitler'in verdiği emir gibi emirleri vereceklerdir. Buna da emin olun. Başımıza gelenler hiçbiri rastlantı değildir, münferit değildir, sıradan bir tutum değildir. Gazze'ye üzülmek için Gebze'ye de üzülmek gerekir. Ben Gebze'de emri verenlerin Gazze'ye de üzüleceklerine hiç ama hiç inanmıyorum ve buradan herkese çağrı yapıyorum. Bu adamın yargılanması için mücadele edelim.